Artık üstel fonksiyonların genel türev formatını, yani a üzeri x, burada a herhangi bir sabit sayı tabi birden farklı ve pozitif olmak şartıyla türevini bulmaya çalışacağız. A üzeri x'in türevi. Burada yapacağımız şey şu. A yerine e üzeri ln a yazacağız ki logaritma özellikleri gereği bunu yazabiliriz. Veya logaritma özelliklerini de kullanmaktan ziyade e üzeri x fonksiyonuyla logaritma fonksiyonunun birbirinin tersi olduğunu biliyorum. Yani şu ifade aslında f bileşke f'in tersi x'in bir farkı yoktur. Bunun da x olduğunu zaten biliyoruz. Bu bilgiler ışığında a üzeri x dediğim şey e üzeri ln a üzeri x. Burada üslü sayıların kuralları gereği bunu aynı zamanda e üzeri x çarpı ln a biçiminde yazacağız. Burada zincir kuralından faydalanacağız. O da şu. Burada genel format olarak şöyle diyebiliriz. Fx eşittir e üzeri x ve gx eşittir x çarpı logaritma a şeklinde. Burada aslında tamamen f bileşke gx durumu söz konusu. Çünkü e üzeri x fonksiyonunu genel olarak soyut olarak düşündüğümüzde rastgele bir x sayısını koyduğumuzda onun e tabanında üslü biçimi. Ben x yerine x çarpı ln a koyuyorum. Bunun türevi de f'nin türevi gx çarpı zincir kuralı gereği g türev x'tir. Artık buradan gidebiliriz. O zaman bu bilgiler ışığında fx eşittir e üzeri x, gx eşittir x çarpı ln a. E üzeri x'in türevinin kendisi olduğunu az önce bulmuştuk. O zaman e üzeri x çarpı ln a. Çünkü e üzeri x'in türevi hala e üzeri x'ti ve içine gx koydum. Çarpı gx'in türevi. X çarpı ln a. Ln a burada bir sabit sayı olacak. Yani ln a çarpı x gibi düşünebiliriz. Burada genel olarak burası sabit olduğu için türevde burası ihmal edilecek ve x'in türevi de 1 olduğu için, yani bunu genel olarak c sabit sayısı x'in türevinin c oluşu gibi çarpı logaritma a biçiminde olacak. Burası da zaten demin değiştirdiğimiz biçimdi. Yani bunu e üzeri ln a üzeri x çarpı ln a diye yazarsak burası zaten a'dır. O zaman genel üstel fonksiyonların türevinin kendisi çarpı onun logaritması biçiminde yazabiliriz.